Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bundan aylar önce City isimli bir oyunun gameplay videosunu değil, reaksiyon videosunu hazırlamıştım sizler için. Çünkü oyun Çin'deydi, oynayamıyorduk. NetEase Games'in Last of Us'a benzeyen bir oyunuydu. Oyun daha sonradan Fate Factory ismiyle Çin'de beta süreçlerine başladı. Şu anda gördüğünüz ismiyle Fading City ile arkadaşlar Amerika'da kapalı beta olarak oynanıyor. Biz Avrupalı oyuncular da bunu çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. İndirme linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın. Last of Us'a benzerliğiyle dikkat çekiyor. Bu kadar erken Amerika kapalı betasına başlaması çok güzel bir şey. Bu yılın ilk aylarında Şubat'a kadar bence bu oyunu oynarız gibime geliyor tam sürüm olarak. Artık neyi gösterir bize süreç bilmiyorum ama hadi hep beraber oyunu bir değerlendirelim. Hemen ekranımıza dokunalım. Ben de sizlerle beraber ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Daha önce hiç oynamadım. Kapalı beta'da olduğu için bol bol bug olabilir. Şu an gece saat iki yirmi iki geçiyor. Ve ben sizler için video hazırlıyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim tabii ki. Belim ağrıdığı için birazcık rahat davranacağım arkadaşlar. Güzel başladık ama hemen şu grafik ayarlarına bir bakalım mı beraber? Nasıl oynuyoruz şu an? Ee, Ultra H D'de oynuyoruz. Güzel, otuz F P S seçenek vermiş. Oyun bize ne veriyorsa öyle oynayalım gençler. Çok fazla zorlamayalım. Sonuçta kapalı beta'da ilerledik. Buradan bir şey almamız gerekiyor mu? Ama zor ittiriyoruz diyecektim, kolaymış. Sadece tekniğini bileceğiz. Mükemmel. Duvarda bir delik açtık şimdiden. Bırak koçum, tamam artık. Ayrıl oradan. Bu yarıktan... Oğlum ayrıl oradan lan. Sürekli olarak ittiresi geliyor herhalde karakterin. Böyle bir şey yok. Tamam. Oo, şimdi şuna sinsice yaklaşıp yok etmemiz lazım. Arkadan karate hareketleriyle mükemmel. Bu dinamiklerini çok sevdim bakın. Zaten millet bu tarz oynanış özelliklerinden dolayı Last of Us'a çok benzetiyor arkadaşlar. Çok fazla hızlı hareket etmemeye çalışıyorum. Şunu sopayla döveyim ben en iyisi. Gel koçum buraya, sen sopayla bir dayağı hak ettin. Öldün mü? Umarım ölmüşsündür. Çok ses çıkarttık gibime geldi. Bu beni birazcık tedirgin etti. O yüzden yine eğilerek gideceğim. Siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, arkadaşlarımız buradaymış.
这里有个据点，跟我来，去小区大门。
Selam gençler. Ulan ben yeni oradan geldim. Nereye gidiyorsunuz?
Dünyası çok etkileyici duruyor yalnız. Çok gerçek anlamda kıyamet sonrası dünya olayını yaşatmışlar. Ulan bu Çinliler nasıl mobil oyun yapıyor anlamıyorum ha. Bilgisayar oyunu tadında. Toksik fog mu? Toksik zehirli kurbağa mı demek istedi o?
你怎 么了？没事吧？
Bug mı lan yoksa bunlar?
躲在 草丛中一直走到底。
Bug da olabilir ha. Oh, her yerde şey var, adam var. Buradan nasıl geçeceğiz? Bunlara görünmeden her yerde zombi var.
不行，躲在草丛里走。
Bu mavi şeyler ne oğlum ya?
格外凶猛。
Oğlum bana mı denk geldi video çekerken be, durduk durduk. Silahımızı aldık galiba, bu sefer silah kullanacağız. Çok tehlikeli tiplemeler görünüyor bunlar.
毒物越来越 近了，碰上就 糟了。
Lan ne oluyor, bu ısırıldı zombiye dönüşmesin gözünü seveyim.
我们继续躲在这儿不是办法。
Hep filmlerde öyle olur ya.
队长，你们先走。
İlk ben gideceğim diyor. Kesin bu ölecek abi. Kesin bu ölecek. Lan dikkati kendine çekiyor. Erkek be. Lan bunu parçalayacaklar kesin var ya. Şu kaplamalar yüzde doksan bug'da kaldı gençler. Yeni bir sahneye geçene kadar da böyle devam eder gibime geliyor. E ne oldu peki o adama?
别愣着，走。
O adamı yerler bunlar.
放心，高明不会。不好，这边还有一种，快跑！
Adama yazık o. Oo. Demin garip bir şekilde drop yedim. Oyundan attı arkadaşlar. Şu an oyuna tekrardan bağlanıyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım yerdeki mavi kaplama bug'ı düzelmiştir. Evet düzelmiş. Güzel. Burayı zaten dinlemiştik. Seri bir şekilde geçelim. Elimize silah aldık. Güzel, en azından kaplamalar düzelmiş.
放心，高明不会有事。
Öyle oynamaya devam etmek zorunda kalmadık.
这 边还有一种，快跑！
Tam şuradan zombi çıktı.
马上 就要到撤离点了。
Burada ben silah... Lan boşa ateşledim. Adamı vurdum ya. Oo, vur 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 abi vur. Lan mermim yok, neyse sopayla döveceğiz artık. Abi bizim adam nasıl beni bırakıp gitti ya? Isıracaklar şimdi. Bir de zombiye dönüşürüm. Oyun boyunca zombiyle oynamak zorunda kalırım. Can kalmadı can. Allah kahretsin be. Ben oradan nasıl kaçacağım? Kaça kaça bir şekilde bunları dövmem lazım. Canıma bak ya. Lan bizim adam niye bana yardım etmiyor? İttir şunu, ittir şunu. Sen de mi varsın? Nasıl geliyor ya? Abi can man kalmadı ya. Ne yapacağız? Hiç canım kalmadı. Bu... Lan! Öldük abi. Öldük abi. Sinir etti adam beni ya. Gerçekten sinir etti ya.
愣着，走。
Şimdi bölümü tekrardan başlayacağız.
高明不会有事。不好，这边还有一种，快跑！
beş tane mermimiz var. Önden ben gitmeyeceğim bu sefer.
继续跑，马上就要到撤离点了。
怎么回事？发生什么了？
Abi şu direkt yapışıyor ya. Silah yetişmiyor. Geç abi sopayla. Bu başka türlü olacak iş değil. Ben bunları ilk başta avladığım gibi sopayla avlamaya devam edeyim. Sopayla böyle tek tek avlarım ben bunları. Üzerime sallaya saldıran vardı ya, o biraz ürküttü beni. Görmeden saldırdım onu, öldü mü? Bizim adamın beni beklememesi ve bana yardım etmemesi beni tilt ediyor. Bu, lan bu nasıl bir zombi? Bak bak. Hadi. Bu değişik özel bir zombi. Bakın bu çok hızlı. Ve savunması da fazla. Ölmüyor. Abi ölsene. Ya abi ben bunları nasıl öldürmeyi planlıyorum? Yani nasıl öldüreceğim bunları böyle? Arkadan birisi geliyor. Bunları öldürmem mümkün mü böyle? Al. Gel de sinir olma yani. Bu bölümü videoda geçemeyeceğiz herhalde. Abi adam tabancadan kaçıyor ya. Kaç abi kaç şundan ya. Bunu ben nasıl keseyim böyle ya? Şuna bak. Nasıl geliyor şerefsizin evladı. Abi sürekli kaçıyor.
A few moments later.
Size yemin ediyorum bir saattir zombilerle dövüşmeye çalışıyorum ya. Aslında dövüşmemem gerekiyormuş. Yürüyüp geçmem gerekiyormuş. Ve bu haritanın sol üstündeki bilgilendirme metni var ya. Orada yazıyor. Adam diyor ki hayır diyor, kavga etmeden devam edin diyor. Ama ben bir saattir salak gibi orayı okumadan zombileri dövmeye çalışıyorum.
这 是过去生桥的老设备，不 知道还能不能用。
O yaratığımsız zombi de beni mahvediyor tabii ki. Hani siz siz olun, şuradaki yukarıdaki şeyi mutlaka okuyun arkadaşlar. Okumuyorsanız bile savaşmadan yürümeye deneyin.
声桥认证通过，正在请求更高网络权限。
居然激活了！
En azından komik oldu. Gerçekten komik oldu. Kapalı beta'da olduğundan mıdır nedir arkadaşlar? Oyunu ikinci atışı oldu. Böyle donuyor ekran bildiğin. Daha sonra bir süre bekliyorsun hiçbir şey yapmadan. Ana ekrana dönüyor. Oyundan atmış oluyor. Yüksek ihtimal beta sorunlarından biri. Yeraltı şehrine, güvenli sığınağa indik bakalım. Ne yapıyoruz? Bu ablamızla abimizle mi konuşacağız?
这小子一向
Selamünaleyküm canım. Tamamdır, teşekkürler. Yeterli. Çok fazla laf kalabalığına gerek yok. Şehir tasarımı da oldukça hoş. Oo, combat style. Combat style diyorum ama iyice. Kafam da karıştı. Support mu olacaksın? Suppress mi diyor? Outpost mu diyor? Ne, ne olsak ne yapıyormuşuz biz? Bunlar tam olarak ne işe yarıyor? Bunları da bilmiyoruz ki. otuz level'da falan değişiklik yapılıyormuş. yirmi level'da farklı bir yetenek geliyormuş. Abicim ben hasar vermek istiyorum ya. O yüzden hani support maport bana göre değil. Ben hasarlı oynamak istiyorum. E, silah verecek misin peki? Ee, tabii ki aim'den shooting'imizi de geliştirelim. Güzel stat dağıtıyoruz. R P G unsurları da var. Güzel, sağlam yani. Gerçekten o R P G unsurları da bize hissettiriyor. Şimdi statlarımızı verdik. Sınıfımızı seçtik. Aynı bir M M O R P G veya online bir R P G oynarmış gibi kendi kahramanımızla içli dışlı devam ediyoruz.
这里离我们当初分开的地 方不远，跟着通讯仪的 讯号指示找找看。
Evet, geldik yine bir göreve. Şu trailerlarda gördüğümüz görev başlangıcı değil mi burası? Galiba orası. Hadi gidelim bakalım. Haydi gidelim bakalım. Etraf tasarımlar çok güzel. Tam sürümde daha da güzel olacaktır diye tahmin ediyorum.
枪 里上好子弹了吗？看到前面那几个油桶了吧？
Tabancamızı alacağız.
设好油桶，不用跟异种硬碰硬。
Hop, şurayı patlatalım.
这 些都是在这避难的人琢 磨出来的玩意儿，土法子，但是管用。
Hop, şurayı da patlatalım. Çok mermimiz yok. Bunları e, birazcık düzgün kullanmamız lazım. Yani otuz F P S oynuyorum bir de. Maksimum kırk F P S var zaten. Oyun direkt otuz F P S verdi diye otuz F P S'le devam ediyorum. Evet, trailerlarda gördüğümüz sahneye geliyoruz gençler. Telsiz bulduk bir tane.
是高明的通讯仪，
Mükemmel. Yer altına inmek genelde iyi bir fikir değildir ama emin miyiz bu konuda?
到下 面看 看去，他 很有可能还躲在。
İneceğiz mi gerçekten?
小心，一个一个处理掉，好几个一起围上来，可就麻烦了。
İnmez. Anana. Koçum, aim ve headshot'ımı daha yeni geliştirdim. Şöyle gizli gizli gideyim desem gidemeyeceğiz. Ayağına sıkı. Oo, ayağına sıktım bakın. Ne oldu? Ayağından yedi. Bir anda yere çöktü yani böyle. Biraz gizli hareket edelim ya. Yani iki tane mermim kaldı. Şurada mermi var mıdır ki acaba? Oğlum ne oluyor lan? Vur şunu kafasına, vur şunu kafasına. Öldü mü? Vur şuna. Ya karaktersiz. Ödümü kopardın be. Kayıt bulduk, ses kaydı. Ulan çok iyi ya. Oyunun hikayeli bir ilerleyişi var. O bile çok güzel. Etraftan zombi sesi duyuyorum yalnız. Bu beni tedirgin ediyor. Ananı avradını, ödüm koptu be. Lan. Abi bizim adammış. Bizim adammış, bizim adamı zombi zannettim. Yemin ediyorum bizim adamı zombi zannettim. Yok, sessiz sessiz.
有 点不对劲，这工人 身上居 然有霰弹枪。
Bakın. E, sarı oldukları zaman sizi duyabilirler.
Bu da zombileşmiştir yüksek ihtimal. Sen zombi oldun mu canım? Oo, silaha bak. Oo, pompalı buldum. Mükemmel bir pompalı buldum. Artık var ya. Bir de mermi bulabilsem. Of. Hasara bak. Mükemmel ama mermim yok, o yüzden çok harcamamam lazım. Gıdım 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 gıdım. Ben oyunu çok beğendim. Bakın gerçekten çok beğendim. Yani çok güzel. Umarım NetEase Games bir güzellik yapar ve bu oyunu globalde Avrupa'ya yayınlarken bir de Türkçe dil desteği koyar. Biz de böyle hikayeyi takip ede ede gideriz. Ne? Ne oluyor? Bu, bunu da trailer'da görmüştük galiba. Neyse birazcık hızlanalım artık. Mekan tasarımları falan çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ben böyle oyun oynamadım ya. Mükemmel bir şey.
这俩燃烧瓶拿着，试试用燃 烧瓶把前面几个 异虫解决了吧。
Var zombi mi? Molotof atacağız şimdi.
子弹得 省着用。
Salla bebeğim molotofu. Yanın ulan. Ben buradan gidersem hasar yerim gibime geliyor. Neyse ateşin sönmesini bekledim. Çünkü yüzde yüz hasar yerdim yani. yüzde yüz yerdim. Okula baskın atacağız galiba. Birbirimizle baga giriyorduk. Girmemiz lazım oğlum. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz mi burada? Yürü. Ulan ne oldu? Aa, biri tuzak kurmuş oraya. Biri tuzak kurmuş buraya, fark ettiniz mi? Tuzaklar var. Şu kırmızılı da tuzak galiba. Zombiler için kurulmuş gibi ama sanki. Sanki zombiler için kurulmuş yani. İnsanlar yemez onu. Birisi var içeride ya. Kaybol oğlum. Bana mermi harcattırıyorsun. Oğlum ne oldu lan? Oo, biri varmış dedik. Harbiden biri varmış ha. Allah! Bu trailer'da izlediğimiz bir boss savaşı. Daha doğrusu reaksiyon videosunda izlediğimiz bir boss savaşıydı. Şimdi bizim mermimiz var mı? Bunu keseceğiz de. Ulan gitmiş bodybuilding'in biri zombi istilasında dışarıda kalmış. Burada bizi uğraştırıyor. Ben bir gençler mermi çekmemiz lazım.
Dur amcaoğlu dur. Amcaoğlu dur. Amcaoğlu dur. Amcaoğlu dur. Amcaoğlu dur. Doldur mermiyi koçum. Doldur mermiyi. Ayağa kaldırma. Ayağına sık. Ayağına sık. Ayağına sık. Ayağına sık. Molotof atsak. Of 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 çok yakından geçti. Sık. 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 Mükemmelsin. Al tabanca. Seri seri. Oh. İyi. Bizi çok zorlamadı. Ben bir ara korktum ama. Gerçekten korktum. Şimdi o zombinin bıraktıklarını toparlayalım. Şu etraftan mermileri, molotofları. Oo, bir tane mektup gibi bir şey bulduk. Geç. Geç. Başka ne var? Molotof vardı değil mi şurada? Bunlar önemli abicim. Bunların her şeyini yağmalayacaksın. Sonra mermimiz kalmadığı zaman hayatta kalma oyunlarında zorluklar yaşıyoruz. Neyse gençler, tadında bırakalım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beta boyunca sizin için video hazırlamamı isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.